Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Sana Göre Biri Var seminerlerine gösterdiğiniz ilgi için çok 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 teşekkür ediyorum. 14 Aralık Pazartesi günü saat 21'de yeni bir tanesi başlıyor. 8 hafta boyunca her pazartesi 21-23 arası olacak ve hayat arkadaşını bulman için bütün bilgileri vereceğim. Eğer katılmak istersen 0545 442 44 44'e mesaj çek. Sana hemen döneceğim. Daha çok bilgi vereceğim. Gelirsen çok sevineceğim. Sana göre de biri var. Kesinlikle var. Oğuzhan'cığım 2020 Aralık'ta Başakları neler bekliyor?
Süreç değişik. Önemli bir süreç. Özel bir pozisyon. Gökyüzünde özel pozisyonlar var. Ve bu özel kombinasyonlar ve bu işaretler, göksel işaretler ve sembolizm, glifler bize Başak Burcu üzerinde önemli gelişmelerin olacağını, önemli değişimlerin olacağını ve bunların son zamanlarda yaşadığı maddi ve ekonomik sorunlar, dışarıdan para almak, para bulmaya çalışmak, aşırı çalışmak, bazıları iyi maddi durumları da artmaya başladı. Yani bir kısım Başaklara destekler de gelmeye başladı göksel sembollerle. Bunların daha iyi olacağını gösteren ana semboller var. 6. ev günlük iş yaşamları ve günlük sağlıklarına biraz dikkat etmeleri lazım. Sağlıkla ilgili bazı problemler olabiliyor bu 30 Kasım ve 14 Aralık tutulmalarında. Covid'dir, griptir, nezledir. Bunlara dikkat etmek lazım. C vitamini, çinko, D vitamini bunları alın ve kendinizi biraz izole edin sevgili Başaklar. Bu önemli. Birincisi bu bölgede özel bir pozisyon var. Önemli bir güneş tutulması döngüsünde, bu güneş tutulması döngüsü 30 Kasım ve 14 Aralık, bu aile ve aileyle ilgili konular. Anne baba ilişkileri, sosyal yaşam, yaşadığı yerin değişmesi, iş ve kariyerde terfi etmek isterken bir anda yükselmek ve terfiyle ilgili konuların daha fazla gündeme gelmesi diye nitelendirdiğimiz olayları da temsil ediyor. Başaklar için aslında sembolizm biraz sağlıklarına dikkat ettikleri takdirde 2021'in tüm yılını, ilk 6 ayını etkileyebilecek türde bir döneme de sokuyor onlara. Burada tabii ki 30 Kasım tutulması önemli bir tutulma. İkizler Burcu üzerinde olan tutulma kariyer hayatlarında bir dönemin olumlu bir şekilde biteceğini gösterir. Birlikte çalıştıkları bir bayan işi bırakabilir veya bayan patronu onu terfi ettirebilir. Çünkü Aldebaran denilen özel bir tutulma üzerinde olduğu için bu tutulma döngüsüyle beraber hayatlarında farklı renkler ve değerler girecek. İşte bu önemli bir süreç. Bu sürecin ilk başlangıcı aslında 2 Aralık. Ama tabii ki bu kavramların biraz daha detaylı görebilmeleri için bizim kanalımızda katılmaları, katıl butonuna tıklamaları da önemli. Çünkü artık biraz daha okült astrolojiyi anlatmak istiyorum biri.